Hi guys, my name is Yağız Sand. <laughs> İngilizce bu kadar. <laughs> Hi, hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dealer's Day Life oynayacağız. Ha. Evet. Bakalım ne? Bakalım. 200 dostum. Çok önemli bir şey değil. Ben bunu nerede aldım? Ben bunu almadım ki. Dostum bu 900. Adil. He, adil mi? Çok adil ya. Hadi aldık bir tane. Bu. Komedi adam. Komedi adam geldi yanımıza arkadaşlar. Bu. Tamirci istemiyorum. Reklamcı da istemiyorum. Tamirci daha, daha iyi. O yüzden tamirci alalım hadi. Hadi hadi. Hadi yine iyisin. Tamir etmek istediğim var mı? Ben bunu tamir edeceğim. Sabasına. Ya sen bunu tamir et. Ben bunu kilitleyeyim bir. Tamam. 5 yıl sonra o gelecek. Tamam. Asık. Bugün de birilerini kazıklayalım bakalım. İlgilenmiyorum dostum. Çok özür. Ha, bu benim işim ne? Ha, buradan ne? Yok, istemiyorum. Ya istemiyorum. İlgilenmiyorum. Herkes bunu istiyordur. Ben bunu da şey koyacağım. Şunu bir kapa ya. Ben bunu sonra bir bulup kırdıkan bu arkadaşlar profil uzmanı. Profil uzmanı. Aha.
He, bunun işi bitsin o zaman alırız bir şeyler. Ben bu tamir ediyor ya. Hadi bakalım Demet Akalın üstüne bir de Merk söyleyemedim. Dostum bu 1000, 2, 20. Oh, çok hızlı. Çok hızlıydı. Bakalım. Bu. Ya ben yine oynamalar artar diye bir 4 kere basayım dedim. Oo, bu bayağı iyi. Ben bunu alırım kardeş. Az gözlüm lan bu. Bilmiyoruz ki daha. I see you, see you, see you. Hadi ben bunu kazaya satarım nasılsa. Ya bunları ama çok çocuk istiyor biliyor musun? Bunları isteyen çok fazla çocuk var. O yüzden bunu alacağım. 90. Bunu yüzden. 2 lira da olsa ben bunu yine kazaya satarım. Evet. Şimdi dur. Bunların parasını bize ne veriyor? Aa, nereden bileyim ben şimdi? İşimiz bitsin ondan sonra bakacağız istiyorum. Ha, arıyor musun? Bakayım. Ne? İyi kaş. Dur, bizim müşteri mi geldi ya? Hadi bunun işi bitti mi? Bir gün. Tam yarın alıyoruz. Yarına kadar bakıyoruz. Aa! Telefon düştü. Aa, tamam. Aldım telefonu 190 lira. Oyun. Oyun. Güzel güzel. King Kong. King Kong'u severim. Ama 220. Tamam. İyidir. İyidir. Oo. Bayağı iyi bir fiyat oldu. Of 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 of. Of. Hemen şunu kovuyordum değil mi? Kov dedim ulan. Sansür eksi. Sansür eksileri çok seviyorum. Beyin yıkayıcı. Ne yapayım? <laughs> Beyin yıkayıcıyı ne yapayım lan ben? Sevmiyorum ben o adamı. Hayır. Sonra gelsin abla. Benimkiyle aynı istemiyorum. İlgilenmiyorum dostum. Ama hiç güzel şey getirmiyorsunuz. Bakalım. Bakalım dedim. <laughs> Ya kafam karışıyor. Bakasım geliyor. Ne?
Haftada kiramızı ödedik. Kiralık dükkan kiralığı. Ha kiralıksa sıfır bunu yok. <laughs> Yok daha neler. Şu an şanslıyız. Şansımız var içimizde. Ya size şarkı ya bana güzel şeyler getirin ya. O iyi bak. Bunu sevdim. 410. 420. Ama o önemli diyor. Ha, ilgilenmiyorum ya. Güzel şeyler getirsenize. Ya adam bildiğin Amerikan parası getirdi ya. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu fırının ben gerçekten getireceğini nereden bileyim? Bu bildiğin fotoğraf. Ya getirmezsen? Yuh. Sıra dışıymış. O adam fiyatı anlamıyor sanırım. Aman tanrım. Üstünün tamam mı? Bizimdir. Buraya. Aman tanrım. Neyse arkadaşlar. Buraya. Şu dördüncü haftada geçelim, videoyu bitireceğim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kazi kaza. Kayıp prenses. Yanıltıcı tatlı bir insanın pasının yan olduğunu artık tamamıyla emin. Ne? Endişeli insanlar. Endişeli yaşlı adamın dediğine göre yalnız gitmem tehlikeliymiş ve bunun almamış. Ne? Davranış değişimi. Ne yapayım?